Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın kanalında ben varım. Bugün sizlerle birlikte baba oğul yolculuktayız. Değil mi baba?
Evet babacığım. Herkese selamlar.
Kanalını ele geçirdim arkadaşlar. Artık kanalı bende.
Bizim soframız herkese açık değil mi oğlum?
Evet baba. Herkes gelsin, herkes yesin. <laughs> Baba oğul yapılacak ilk şey yemektir. Buraya liste oluştur. Bir, yemek yemek. İki, yolculuk etmek. Üç, sohbet etmek. Dört, varış noktasına güvenlice ulaşmak. Benim babam her bu zorluk şartlarda yemek yemeye çalışıyor. Kışın içeride mi yiyorsun baba?
Çok kış oldu mu, kar oldu mu mecbur. Ya da boş dorse bulursak arkasında.
Ha, bak orada iyiymiş. İnşallah.
Bol sucuklu mu olsun?
Evet, bol sucuklu olsun. Buraya tam neredeyiz baba biz?
Biz şeydeyiz. Eskişehir yolunda.
Burası Eskişehir yoluymuş arkadaşlar. Babam dedi. Öyle yollar çok <laughs> büyük. İlk defa babamla tırda giderken tabi biraz sallanıyoruz ama o kadarcık da olacak yani. Eskişehir yolunda bir benzinlikteyiz arkadaşlar. Oo, babam çayı yapmış bile. Yapıyor ya.
Çaysız olur mu ya?
Tabi canım. Çaysız olmaz. Hele babamla bugün bu yükü aldık arkadaşlar. Boşalttık tabii, içi boş. Şu anda. Yükümüz bu. Du artık bıraktık. Ama bunu lojistiğe bırakacağız herhalde. Bildiğim kadarıyla. Çok tırcılık bilmiyorum. Babamı sormak lazım. Baba, bu arkadaki yükü bırakacak mıyız lojistikte?
Dorseyi mi?
Evet.
Şu anlık bırakacağız.
Evet, bırakacakmışız arkadaşlar.
Yazında sıcaktan zorluğumuz var.
Babamın kafasına çarpıyor kapı. Baba aman sakın babama çarpma. Normalde arkadaşlar Göktuğ da gelmişti babamla birlikte ama onlar video çekmemiş. Ben babamdan bizzat istedim babamla video çekmek. Çünkü babamla bir kere gidebilirim. Yani başka da gidebilir miyim? Babama bağlı. Burası biraz çöplük olmuş ya. Öyle lastik yırtınca direkt buraya bırakılır mı be? Çöp yok muydu? Aha, tır geliyor. Buraya mı park edecek? Park edecekse sıkıntı.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Baba bu iki. Lan güzelliğine bakın ya. Bu üç. Üç biraz kötü oldu. Bu dört. Dört de kalp gibi oldu. Bu çek ya. Var mı baba şundan daha iyi yapan? Ne güzel yapmış. Eline sağlık baba.
Afiyet olsun oğlum.
Daha yemeden eline sağlık çünkü çok güzel gözüküyor. Bence çok güzel oldu. Babam bir şey almaya gitti. Yumurtamız aşağıda. Şimdi malzemeleri sayıyorum. bir. Simit. iki. Nable, iki. Nable peynir. üç. Nutella. dört. Su. beş. Peynirli börek ve üstünde patatesli börek ve onun da üstünde dana salam. Ve diğer kaçıncı malzeme oluyor sayamadım. Zeytin, ekmek var. Dana sucuğu şeyi, peynir o ve yumurta. Yanına da çay. Oturalım.
Evet arkadaşlar, size afiyet olsun.
Evet.
Kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi yediğimiz yemeği toplama vakti.
Sen mi topluyorsun, ben mi topluyorum?
<laughs> Babam topluyor.
Normalde bunu senin yapman lazımdı değil mi?
Evet ama ben kameramanım.
Kameraman mı?
Evet.
Benim bu zamana kadar kameramanım yoktu.
İşte var artık. Benim. Kameramanım. Hem de çok güzel. İnşallah babamla da öyle olacak. Şimdi yıkadığı tabakları koyacak. Ben bu taraftan biliyorum ama babam burayı toplayana kadar ben bilemeyeceğim. Burası da gizli bir yer. Çay hala demleniyor ya.
Çayı termosa alacağım şimdi.
Termosu? He. Tamam anladım.
Ben çıkınca bunları bana vereceğim.
Tamam vereceğim. Merak etme. Babam yolda nasıl çay içiyor? Demek ki böyle içiyormuş. Düşünüyorum zaten yanında bir termosu vardı. Alıyor. Ama bu termos başkaymış.
Babamın kanalına özel bir termosu da var. O termosu da ben kullanıyorum. Beden günleri ben baba okula çay götürüyorum. Tostun yanında.
Evet.
Babam doğaya fayda yapıyor arkadaşlar. Ağaçların köküne su döküyor. Pardon, ağaçların oraya çay döküyor içsinler diye. Ah ah ah. Çok komik ya. Hep babam şarkı söyleyecek. Bu şarkıyı tahmin edin arkadaşlar. Babamdan bir kalp söylüyorum.
Tamam.
Ben buradan eşyaları vereceğim ama. Baba şu küçük sandalyeyi şeye koyayım mı? Şuraya.
Evet arkadaşlar, ağır bir misafirim var.
Ağır mı? Ayıp oluyor ya.
Evet.
Gergedan mıyım ben?
O anlamda ağır değil yani.
Ha.
İyi anlamda. Benim büyük oğlum Eymen.
Evet.
Tosun Paşam benim. Onunla beraber yolculuğumuz var. Yükümüzü boşalttık. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Oradan sonra bakacağız. He, arkadaşlar kahvaltımızı yaptık.
Ha evet, arkada doğru.
Şimdi lojistiğe doğru gidiyoruz. Sonrasında ne olacak? Kemerini takma oğlum.
Doğru. Ben takayım.
Sonrasında bir Sinop falan dediler de bakalım nasıl olacak.
İnşallah her videodaki gibi bir kavga olmaz.
Ne olmaz?
Hani her videoda oluyor ya. Ya sen kime bakıyorsun? İneceğim dayağı yapıştıracağım diyorsun ya.
He.
Ya da sinirliyorsun, o oradan geçer falan filan.
Ya o normal. Her zaman sinirlenmiyoruz canım. Her zaman sinirlenmiyoruz canım. Madem o kadar acele ediyorsun, geç en soldan git. Orada yol yok ki. Antrepon var burada. Koy şuraya bir tabela. İleri gittim, oradan bağlanan yol yok ki. Vallahi dayı iner aşağı basarım sana dayı ya, anasını satayım ya. Lan hayret bir şey ya. Lan koca tırla geçiyor zaten. Artist artist hareketler anasını satayım. Yürü ya, yürü ya. Ya bunlar da yani bir, bir buçuk metre var o tarafa. Arkadaş çeksene onu o tarafa ya. Mal gibi çekiyorsun. Bu ne la, bu ne la?
Evet.
O zaman sana bir soru cevap yapalım baba kısa.
Yapalım.
Yapalım. Soru bir. Ee, video harici hiç sinirlendirdiğin, sinirlendiğin zaman oluyor mu?
Çok.
Çok diyorsun.
Ya şimdi yollarda olduğun zaman bazen şey oluyorsun, böyle yorgun oluyorsun. Ee, birileri bir şey yaptığı zaman sinirleniyorsun. Ha biz dört dörtlük değiliz, biz de hata yapıyoruz.
Yani her insan hata yapar.
Ama en çok kızdığım böyle sürüş esnasında, yol esnasında adam elinde telefon, şeridi ortalıyor, gidiyor.
Oo.
Ona kızıyorum çoğunlukla. Bazen mesela en sağ şeritten gidiyorum, işte adam solluyorum.
Sinyal ver.
Sonra arkadaki hemen selektör. Onlara işte ister istemez insan biraz şey oluyor. Bak mesela bunun yaptığı gibi. Bekledi, bekledi bizi.
Bir sen geçerken geçti.
Evet. Diğer soruyu alayım.
Diğer soru. Ee, en çok zorlandığım mevsim.
En çok zorlandığımız mevsim şimdi yerine göre değişiyor. İki mevsimde de aslında zorlaşıyoruz. Ha, iki mevsim dedim. Yaz veya kış. Diğerleri normal. Yazın çok sıcak oluyor. Terliyorsun. Yani sürekli üstünü değiştirmen gerekiyor. Sürekli duş alman gerekiyor. Yazın o zorluğu var. Kışın da e, sürekli soğuk. Yemek yiyemiyorsun. Hani dışarıda bir şeyler yapamıyorsun. E sonra yükleme falan yaptığında çadırı açması falan filan soğuk oluyor. Üşüyorsun.
Hmm.
Ama bunlar da bunun tuzu biberi yani.
Peki orada araba düzgün, arabayı pardon tırı düzgün park edemediğin oldu mu?
Düzgün park edemedim. Yani yerine göre değişiyor. Bazı yerler güzel oluyor. Rahat bir şekilde park ediyorsun. Bazı yerlerde kötü oluyor. Yan duruyorsun. Yani duruma göre değişiyor. Yerine göre değişiyor.
Hmm. Başka soru da düşünsem acaba. Böyle yükünün en çok ağır olduğu ton neydi?
<laughs> Yüküm her zaman ağır benim bak.
Şu anda da mı ağır?
Yani yok, şu anda boşuz.
Boşaldı ama.
Şu anda yük yok.
Yani
Yükü boşalttık.
her zaman her videonda diyorsun kırk altı ton falan. kırk altı mıydı yanlış mı?
Yani kırk altı olmuyor hiçbir zaman.
Yine güzel.
Ee, bizim en fazla olduğumuz kırk.
Yine çok.
Yani sadece yük değil. Komple tırın ağırlığı kırk oluyor.
Ha.
Yükün ağırlığı en fazla yirmi üç ton oluyor.
Yani bir yirmi ton da tırdan yani.
Yani.
Her videomda şarkı söylüyorsun, bir şarkı daha patlat bakayım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne söylemeyi seviyorsun? Oyun havası söyle.
Oynayacak mı söylersen?
<laughs> Nasıl oynayayım?
Böyle böyle oynayacağım.
Oynarım. Böyle geceleri hani yola çıkıyorsun ya, hiç yorulduğun, gözünün düştüğü oluyor mu?
Haliyle oluyor oğlum da e, çok böyle kendimi şey hissettiğim zaman hemen çekiyorum yatıyorum yani hiç zorlamıyorum. Yani gidebildiğim kadar gidiyorum, yoksa yatıyorum. Yani bize illa gideceksiniz, bir an önce varacaksınız gibi kimse
Şey, emir vermiyor.
zorlamıyor yani. Kafamıza göre, evet.
Tırlar sence orta şeritten mi gitmeli yoksa soldan mı sağdan mı?
Tırların en sağ şeritten gitme zorunluluğu var. Fakat e, önündeki tırı sollamak için bir sol şeride geçebilir yani. Mesela en sol şerit bize yasak. Yanındaki de yasak. Yani dört şeritli olduğu zaman ilk sol iki şerit yasak. Sağ iki şeritte gidebiliyoruz. Üç şeritli olduğu zaman en sol şerit yasak. Orta şerit sollamalar için
İki olduğunda da ikisi de serbest mi?
kullanıyoruz. İki olduğu zaman yine en sağdan gidiyorsun. Sollamak için sola geçiyorsun.
Evet.
Evet Eymen Bey.
Efendim?
Bugününüz, bugününüz nasıl geçmiş?
Çok güzel geçmiş.
Kemeri takıyoruz.
Biliyorum. Kemeri aradım zaten. Kalar yüzünden.
Araç hareket etti mi kemer takılacak.
Oo, ciddi misin?
Evet.
Ya ama cam diyor.
Tamam, çok kapatmayacağım. Babacım hava soğuk, camı açtırıyorsun ya bize.
<laughs>
Ben polar giyiyorum, sen tişörtle duruyorsun.
Ben üşümüyorum. Evde de öyleyim ben.
Gençlik böyle bir şey işte.
İşte D N A'larımız farklı bizim.
Nasıl farklı?
Bildiğin D N A'larınız sizde mesela üşüme varken bende sıfır.
Allah Allah.
Ay ay ya.
Biz normalde Eymen'le Sinop'a gidecektik.
Evet.
Sinop işi iptal oldu. Ya iptal olmadı da pazar günü gideceğim ben.
Olmasaydı keşke.
Pazartesi de okullar açılacağı için Eymen'in son vakitleri.
Ne biliyorum, belki e, yılbaşı tatilinde bir daha gideriz.
Ya tabii o zaman şey yapalım, yine gideriz.
İlk dönem bittiğinde.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen. Başka?
Beğenmeyi unutmayın. Babam bir sürü iş yapıyor burada.
Ağlama oğlum. <laughs>
Akşama kadar sıkıldım. Babam nasıl sıkılma hayret ediyorum.
Oğlum bizim işimiz böyle. Yeri geliyor dokuz on saat yatıyorsun. Yeri geliyor dokuz on saat yol gidiyorsun. Yeri geliyor yüklemeye gidiyorsun. Gün boyu orada kaldığın oluyor.
Babamın,
Yani bu işler böyle.
babamın işi zor.
Su içeyim mi?
İç oğlum. O da senin. Ben büyük aldım kendime. O bitti mi?
Evet, bu bitti. Bunu evde çöpe atacağım. Çöpün dolmasın.
Hadi. Duydum ki bensiz yaralı gibisin.
Ki bensiz yaralı gibisin.
Ne ağlar gülersin, bir ölü gibisin.
Ararım ne söyler gibisin. Ben çok bilmiyorum sen.
Tamam, bildiğin şarkıyı söyle.
Bildiğim şarkı yok ki benim.
Kemençemin sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Trafiği atlattık sonunda.
Yeni gelmedik, geri gelmedik. Şey, nasılydı o?
Yeni gelmedik koçum, geri geldik.
He, yeni gelmedik, geri gel.
Evet. Ama YouTube'a başladığında keşke öyle bir tane şey atsaydı. Yeni gelmedik, geri geldik.
He, evet. Olabilir.
İyi olurdu vallahi. Motor videoların izleniyordu. Şimdi artık tır videolarım daha çok izleniyor.
Evet.
Like.
Tır videosuna geçtikten sonra zaten abone sayısı da arttı, izleme de arttı.
Evet. Motor videoları çekerken bin iki bin neydi? Ya üç bin ya dört bin artışın var abonede. Belki çoğu da Ankaralıdır.
Evet.
Buradan Ankara'ya selam. Babamla e, bir tane tır gördük. Adam led yapıştırmış önüne, sanki market gibi. Market gibi. Yasi Kuruymuşum bizim öyle.
Öyle çok abartanlar var ya ışıklandırmayı. Mesela o gece biz giderken karşıdan çok göz alıyor böyle. Hani onlar ee, modifiye yaptığını, güzel olduğunu zannediyor ama bizim karşıdan geldiği zaman bizim acayip, bak mesela şuna.
Evet.
O gene fazla yapmamış ama çok acayip böyle ışıklandırma yapan var, göz alıyor.
Ondan daha fazla.
Yani
Hem dışına yapıyor hem içeriye yapıyor.
evet, karşısındakini hiç düşünmüyor yani.
Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Babamın kanalına abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Pow!